Evet, bugün güne geç başladık. Yine her zamanki gibi mahallemizin çocuklarına selam verip
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ben onların yerine sizin selamınızı aldım.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Arkadaşımız terliğini yapıyordu.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi bir yerlere gideceğim. Ben de bilmiyorum. Bilmediğim bir yerlere gideceğim.
Ha.
Aha.
Ne yapacaksın?
Gezeceğim oralarda.
Anladım.
Bakacağım burası neresi.
Ha.
Orayı keşfetmiş olacağım. Bir daha oralara gideceğim.
Ne zaman eve gelirsin?
Ne zaman eve gelirim? 2 saat sonra inşallah. Sıkıntı olmazsa, kaza yapmazsak.
Abi bizim köyün orada duvarlar vardı da oradan geçmişsin.
Öyle mi? Neresi sizin köy?
Hani böyle bir sürü çadırda.
Adı ne? Adını biliyor musun?
Abi böyle.
Çadır Dağı.
Hı hı.
He, doğru ama hatırlamıyorum ne zaman gittim.
Bir kere gitmiştiniz, orada bir sürü duvar vardı, görmüş müydün? Ha işte o duvarların
Dar yollardan gitmiştin. Orası mı? He, iyi. Görüşürüz o zaman, ben gidiyorum.
Görüşürüz abi.
Hala %23 eğim. Hala bu kadar sert eğimler var. Ama yollar çok güzel. Otobüs durağı var. İlginç. Yani otobüsün genişliğinden daha dar bu yol. Selamun aleyküm çocuklar.
Oo abi dursana.
Selamun aleyküm.
Ama niye elinizde?
Abi dur da o nasıl bir lastik abi?
Niye elinizde?
Abi bu nasıl bir krampon? Bisiklet nasıl?
Az bir saniye, ben konuşamadım. Niye elinizde götürüyorsunuz? Ben o kadar yokuş çıktım da siz elinizde.
Nasıl kramponu var abi?
Abi zincir yok.
Çıkarayım bak.
Nasıl kramponu var?
Dur, çarparsan az dur. Heh. Bak böyle buna takıyorsun.
O yapışık. Abi sen takıyor mu?
Ehe.
Abi bu nasıl bir tekerlek?
Abi su. Hakikaten abi suyu var.
Dur şunu çıkar.
Suyu var bu abinin.
Ehe.
Güzel.
O zincirlere bak, zincirlere.
Ha bu ne ya? Bu ne?
YouTube'a video çekiyorum, size de atarım.
Valla.
Çekiyorum şu anda. Ehe.
Kanalın ismi ne?
Kanalın ismi Bisiklet Şoförü.
Abi şimdi çeksene.
Oo.
Ama düzgün çekiyor şu anda.
Oo, arkadaşlar bu abinin videosuna abone olun.
Bir ben bakayım. Yunus şuna bak.
Abinin videosu.
Şuna like atmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar ben de YouTuber'cıyım ama bu abiye çok abone atın arkadaşlar.
Oo.
Onu seviyorsanız onu atın.
Bisiklete bak Umut abi.
Kendileri söylüyor bak, doğaçlama.
Evet.
Bisiklete bak. Tekerine bak. Harbi tekere bak.
Kapat.
Hakikaten teker çok güzel.
Var mı son söyleyeceğiniz bir şey? Kapatıyorum.
Bye.
Elveda. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, şu anda bilmediğim bir rotaya girdim. Kendi antrenmanımı tamamladım. Başka bir yoldan eve döneyim dedim. Uzaması önemli değil dedim. Ama galiba fazla uzayacak. Umarım akşam olmadan bu rotadan çıkarım. Nerede olduğumu bilmiyorum. Ha şöyle. Türkiye'deyim. Tamam, onu biliyorum. Trabzon'dayım. Onu da biliyorum. Şeydeyim, onu da biliyorum. Yomra'nın üst taraflarında bir yerlerde. Navigasyon var mı? Var. Ama giderken bakıyorum ona. Yani durdurup yükseltiye, önümde nerede yükselti var, nerede iniş var bakacak kadar. Gel oğlum, gel. Gel. Ne haber oğlum? Köpeklere böyle yaparsanız saldırmazlar size. Biraz önceki biraz atıldı ama yani saldırı teşebbüsünde bulundu ama ilk anda dikkat ederseniz hazırlık yaptı. Yani beni sezdi, hazırlık yaptı. Fırlayacaktı roket gibi. Ben sevecen tepkilerde bulununca roket modundan çıktı. Normal dozda saldırdı. Ben daha önce fark etseydim belki de hiç saldırmazdı. Sevecen yaklaşırsanız koşmazlar peşinize. Bir şey yapmazlar. Rahatsız etmezler.
Az önce yol buldum. Daha doğrusu bir yol gördüm. Ama daha vaktim var diye biraz daha uzatayım dedim. Uzatayım dedim. Biraz daha sürdüm. Bir kıraathane gördüm. Orada alternatif bir tık daha uzatabileceğim rota öğrendim. Çok yokuş var dediler. Bir bakayım dedim. Ama şu anda da doğru mu gidiyorum onu da bilmiyorum. Tam tersi yöne doğru tırmanmam gerekiyordu. Yani kuzeye doğru tırmanacaktım. Umarım şu virajdan sonra kuzeye döner tırmanırım. Yoksa yanlış gelmişim diyeceğim. Evet, doğru geldim. Gideceğim yerde Pınaraltı vardı çünkü. Tabelada da Pınaraltı yazıyor. Bayağı tırmanacaksın dedi. Ama genelde öyle dedikleri zaman onlar kendilerine göre ve yaya gidişine göre, yani yürümeye göre hesaplıyorlar.
Bayağı sürer dedi. Şu anda ben çıkalı 3 dakika oldu. Bakayım tarif ettiği yere. Tarif ettiği yere de buradan gitmem 5 dakika maksimum. 8 dakika. Bilemedin 10 dakika. Çarpı 2 dedi. Yani bunun gibi 2 tane gidersin dedi. Yani 10 dakikada gidersem 20 dakika. Hadi biraz da ben ekleyeyim üstüne. 25. Rakamı uçuralım. Olsun 30. 30 dakika. 30 dakika yeterli. 30 dakika çok az. Bayağı tırmanacaksın deyip de 20-30 dakika tırmanacak olman çok az. Mühim olan akşam kararmadan sahil yoluna, ana yola kendimi atmak. Hatta mümkünse eve atmak. Ama buraları hatırladım galiba. Çünkü bir kere daha rastgele bir rota yapmıştım. Şöyle 3000 metre irtifa kazancı olan. Bu arada irtifa kazancı demek mesela 2000 metrelik bir dağa tırmanacaksınız. Rakımı, yani denizden yüksekliği 2000 metre olan bir dağa tırmanacaksınız diyelim. O dağa tırmanırken doğal olarak bazı yerlerde iniş çıkış oluyor. 3 metre iniyorsun, 5 metre çıkıyorsun, 4 metre iniyorsun, 10 metre çıkıyorsun derken o 2000 metrelik dağa siz 2500 metreymiş gibi tırmanıyorsunuz. Yani o aradaki çıkışlarınızı da tırmanış yaptınız diye gösteriyor. Ki tırmanış yapmış oluyorsunuz zaten. Buna o aradaki tırmandığınız mesafeleri de ekleyerek toplam yaptığınız turdaki toplam yaptığınız tırmanışı söylüyor size. İrtifa kazancı bu demek oluyor. İrtifa kazanmış oluyorsunuz. O sürüş boyunca 2000 metre rakıma çıkmış oluyorsunuz. Artı o dağa çıkarken toplam 2500 metre yükselti kazanmış oluyorsunuz. İrtifa kazanmış oluyorsunuz. Yani 2500 metrelik tırmanış yapmış oluyorsunuz.
Bunun yanı sıra bugün böyle bir sürüş yoktu aklımda. Rastgele yaptım. Günlerdir uykusuz kalıyordum. Uykusuzluğun etkisi olarak, daha doğrusu uyku borcu birikmişti. Uyku borcunu sanırım bugün ödedim. Dün 12.30'da yatıp bugün 12.30'da kalktım. Hayatımda belki de ender anlardan biriydi. Ender günlerden biriydi. Uyumaktan korkmayın. Uyuyorsanız zorla kendinizi uyandırmayın. Anlayın ki vücudun ihtiyacı var. İlaç kullanıyorsanız o ayrı. İlaçlar uyku yapabilir. Yanıltıcı olabilir. Bünyenizi değiştirir muhtemelen. Ama ilaç kullanmadan bırakın kendinizi, uyuyun. Zorla uyandırmayın. Bu arada biyolojik saatte, yani insanın uyuması gereken saat aralığı akşam 11, sabah 7. Zaten 2 saat uyanık kalmaya karşılık 1 saat uyumak gerekiyor. 24 saatte de zaten 8 saat uyku olmuş oluyor. Yani 16 saat uyanıksanız 8 saat uyku uyumanız gerekiyor. Vücudumuza, biyolojimize, fizyolojimize en uygun uyku saatleri akşam 11 ile sabah 7 arası. Onu diyordum. Devam edelim. Bugün böyle bir tur yoktu aklımda. Bugün böyle bir tur yoktu aklımda. O yüzden Yarı aç çıktım evden. Bir dilim yumurtalı ekmek attım ağzıma. Çıktım. Hiçbir şey almadım. Su dışında. Böyle yapmayacağım diye hiçbir şey almadım. Ha, yeterli mi? Yeterli. Kendi kendime yeterim. Ama bir şeyler alınabilirdi. En azından karbonhidrat takviyesi içecek, şekerli su filan ve tuzlu su, elektrolit takviyesi. Bu ikisi alınabilirdi en azından. Çünkü tırmanışı fazla. Ve sert tırmanışları da yaptım. Segment avına da girdim. İki tane segmente girdim yanılmıyorsam. Yani yokuş yukarı. Bayağı bir çevirdim. Sert çevirdim. Maksimumda çevirdim neredeyse. Uzun lafın kısası yorucu bir antrenman oldu. Beslenmemiz az oldu. Şu anda herhangi birine ihtiyacım yok. Ama zaten mühim olan ihtiyacımız yokken azar azar tüketmek. İhtiyacın olduğu anda gecikmiş oluyorsun ve performansın düşüyor. Performansın düşünce de senin o içeceği, yiyeceği alman, onun kana karışıp kaslara gitmesi, sana tekrar performans sağlaması bayağı vakit alıyor. O yüzden sürüşlerde 10-15 dakikada bir bir şeyler yemek içmek, düz yolsa 15-20 kilometrede bir, yokuşsa 3-5 dakikada bir bir şeyler atmak ağzımıza, su içmek, bir şeyler yemek. Evet. Bir kere daha buraya gelmiştim. Neyse. Aynı yolu geri döneceğiz. Geldiğim yeri dönmeyeyim de gene ben buradan gideyim. Devam edelim bakalım öyle. Beyler inişe geçiyorum. Siz izlemeye devam edin. İnişte göğüs aparatına takmayacağım kamerayı. Hızlı ineyim. Akşam olmadan yetişeyim. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Her zamanki gibi sağlıcakla kalın.